10 bin liraya dayanmış çeyrek altın, millet şokta. Herkes tabii altın almaya, parası olan altın almaya çalışıyor. Hani ne olacak bunun sonu, nereye varacak? Böyle kaygıyla izliyoruz. Döviz durduğu yerde duruyor çok ilginç bir şekilde. Ve hep böyle her şeyi konuşalım istiyorum. Bunlar da çok önemli çünkü ekonomi açısından. Ama tabii ki hepimizin ekonomisi mutfağında dönüyor. Dolayısıyla bu gelişmeleri de bir yandan da kaygıyla takip ediyoruz. Çünkü altının yükselmesi işte demek bizim bir daha da fakirleşmemiz anlamına geldiği için nereye gidiyoruz böyle Özgür Bey?
Yani süreç şu anda gerçekten de çok sıkıntılı. Hükümet her ne kadar da ekonomiyle ilgili pembe tablolar çizse de milletin durumu net, şöyle söyleyelim, perişan. Kimsenin cebinde para yok.
Çok.
Kimsenin cebinde para yok Şebnem Hanım.
Evet.
Cebinde parası olan kişiler zaten geçimini sağlamak için cebindeki parayı harcadı. Şu anda bakın esnaf ve işverenlerin çoğu ticaretine devam ediyor ama kenarda köşedeki parasını harcayarak ticaretine devam ediyor. Para kazanmıyor. İşletmelerin çoğu bu gidişle batar 2026'da. Çok firma batacak Türkiye'de. Böyle giderse bu yüksek faizlerle bu kadar vergi konusunda Hazine ve Maliye Bakanlığı bastırmaya da devam ediyor. Çoğu işletme batacak. Emekli aylıklarına düzenleme olmazsa ekonomik olarak insanlar çok çok daha zor duruma düşecekler. Yani Türkiye'de görülmemiş bir ekonomik sıkıntı, kaygı ve endişe var. <clears throat> Bugün bir üniversiteden profesörle görüştüm. X'ten de paylaştım. EYT'li 1.10.2008'den sonra devlet memuru olmuş. Profesör, bir yıldır da profesör devletin üniversitesinde. Bu kişi sigortalı olarak başlıyor. Asgari ücretin 2-2,5 katıyla çalışıyor bir süre. Sonrasında bu kişi, hatta tam bakın bilgiler önümde, 1448 gün SSK'lı olarak çalışıyor. Yani bu kişi 4 yıl 8 gün SSK'lı çalışıyor. Sonrasında 1368 gün isteğe bağlı prim yatırıyor. 3 yıl 9 ay 18 gün asgariden prim yatırıyor. 1.10.2008'den sonra da devlet memuru oluyor. Şu anda da profesör. Aylığı da 99 bin lira. Bu kişi EYT'li, profesör, emekli sandığından emekliliği hak ediyor. Emekli aylığı ek ödeme dahil 18.876 lira. Türkiye'de ekonominin durumunu, sosyal hayatın durumunu ortaya koyacak bir emeklilik hesabı. Bir profesör işe başlama tarihi 1.10.2008'den sonra devlet memuru olduğu için, bakın işe başlama tarihi normalde bu kişinin SSK'da ilk işe başlama tarihi 20.05.1996.
1996 yılında sigortalı oluyor. 4 yıl 800 gün sigorta primi yatırılıyor. Asgari ücretin 2-2,5 katıyla. Sonrasında en alttan 3 yıl 9 ay isteğe bağlı oluyor. Bakın sonrasında devlet memuru oluyor. 4C'li. Cebine de 99 bin lira şu anda para giriyor. Bu ay cebine giren para bu kişinin 99 bin lira. EYT'den emekli olursa profesör 18.876 lira emekli aylığı alacak. Profesör, bunun artık bir üstü var mı?
Yok tabii canım yani. Zaten 90 küsür bin lira yoksulluk sınırı. Yani baktığınızda.
Şimdi bugün ben iki tane video hazırladım.
99 bin lira da.
Bir tanesi bu enflasyon farkları nasıl hesaplanıyor? Bununla ilgili çoğu kişi bana diyor ki ya Özgür Bey siz bir enflasyon hesabı yapıyorsunuz. TÜİK açıklama yapıyor. Ama ben çarpıyorum, bölüyorum, topluyorum. Sizin verdiğiniz oranları ben bir türlü bulamıyorum.
Hı.
Bir de devlet memurlarının da SSK ve Bağkur'a göre farklı toplu sözleşme farkıyla beraber farklı bir enflasyon hesabı var ya. Ya onu hiç işin içinden çıkamıyorum. Bu neyin nesidir? Hatta onları anlattım videomda. Ne şekilde hesaplama yapılır, nasıl böleceksiniz, nasıl çarpacaksınız, neyi neyle çarparak bulacaksınız onu anlattım.
Hı.
Bir de 2008 yılından önce devlet memuru olanların, 2008 yılından sonra devlet memuru olanların yaşadığı ve yaşayacağı düşük emekli aylığı nedenlerini, farklarını bunları anlatmaya çalıştım. Bu konuda bir kamuoyu oluşmazsa şayet memur çalışırken olayın farkında değil, emekli olduğunda anlayacak farkında olduğunu. Yani bir profesörün aylığı 19 bin lira olur mu ya?
Olur mu ya? Gerçekten olmaz. Kimsenin olamaz ki Özgür Bey.
Kimsenin olamaz ama bakın tabii kimsenin olamaz ama bir profesörün devletten emekli oluyor bu kişi, bakın devletten. Şimdi bu kişinin cebine 99 bin lira para giriyor. Devlet diyor ki senin diyor brüt aylığın 69.670 lira. Bir brüt aylık demek vergilerle beraber toplam rakam demek. Mesela özel sektörde birisi 69.670 lira, pardon 99 bin lira özel sektörde net bir rakam alıyorsa brütü yaklaşık 140 bin liradır. Bakın bir kişi özel sektörde 99 bin lira alıyorsa 140 bin lira brütü var gibi değerlendirilir.
Hı hı.
Özel sektör işletmeden devlet 140 bin liranın üzerinden sigorta primi ve vergi alır. Ama devlette çalışan kişinin brüt aylığı net aylığından düşük. Matematik kurallarına aykırı. Nasıl böyle? Devlet diyor ki sen benim çalışanımsın. Senin gerçek aylığın 40 bin lira, 45 bin lira da ben sana ek ödemelerle 99 bin lira veriyorum. Bu nedenle de 40-45 bin lira gerçek aylığın kaç liraysa onun brüt tutarı üzerinden senin emekli aylığını hesaplarım diyor. Cebine giren toplam brütünden değil ama özel sektörde toplam brüt üstünden hesaplanıyor. Şimdi 1.10.2008'den sonra devlet memuru olmuş olan kişiler 5510 sayılı yasaya tabi. 1.10.2008'den önce devlet memuru olanlar eski 5434'e tabi. Şimdi yani kişiler bu yasal düzenlemeler sadece bir kanun maddesinin değişmesi, bir gün önce işte memur olmuş, bir gün sonra memur olmuş, X de memur, aynı görevi yapıyor, maaş aynı, emekli olduğu zaman birine 50-60 olmuş, X de memur, aynı görevi yapıyor, maaş aynı, emekli olduğu zaman birine 50-60 bin lira, birine 19 bin lira. Neden? Yani sen diyor ki 1.10.2008'den sonra devlet memuru olmuşsun. Ya kardeşim yasayı nasıl değiştirmişsin sen öyle? Sen beni ne duruma sokmuşsun? Ben mi bunu isteyerek yaptım? Kim çıkardı bu yasayı? Ne yaptınız siz bu yasalarda? Memurların haklarını nasıl ellerinden aldınız? Bu konu o kadar önemli bir konu ki. Yani Türkiye'nin gerçeğini, konu nereden geldi? Dediniz ki Türkiye'de ekonomi nasıl? Yani bir profesör 19 bin lira emekli aylığı alıyorsa, alacaksa emekli olduğunda bu ülkenin artık biz neyinden konuşabiliriz? Neyinden bahsedebiliriz? Ekonomi ve sosyal duruma nasıl bakabiliriz? Ekonomik ve sosyal durumuna bakıldığı zaman Türkiye tarihinin en kötü dönemlerinden birini yaşıyor. Ama hükümet yetkilileri ısrarla bu böyle değil, bunu sakın böyle söylemeyin diyorlar.
Evet. <chuckles>
Çok iyiyiz kardeşim, çok iyiyiz diyorlar. Çok iyi falan değiliz. Türkiye ekonomik olarak en kötü dönemini yaşıyor. Memuru, emeklisi, çalışanı, işçisi, yani insanları son 20 yılda uygulanan politikaların sonucu bu.
Evet.
Öyle bir durum oldu ki Türkiye'de cebinde 5 kuruş 20 yıl önce parası olmayan birisi bir anda şu anda Türkiye'nin zenginler listesinde. Normal halk yerle bir olmuş durumda. İnsanlar yoksullaştı. Şimdi biz bunları anlatırken mesela diyorduk ki bakın kanunlar değişiyor, memurlar hakkınızı tam olarak alamayacaksınız, emekli aylığı hesaplamaları değişti. İnsanlar bizim ne dediğimizi anlayamıyordu Şebnem Hanım.
Evet.
Hatta bize kızanlar vardı. Ya kardeşim sizin de derdiniz ne? Ortalığı böyle karıştırmaya mı çalışıyorsunuz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Karamsarlık yapıyorsun.
Esnaf bundan 8-10 sene önce esnaf işte işlerim iyi bana ne ya diyordu ne olursa olsun. Memur diyordu iyi fena bir para almıyorum cebime fena para girmiyor. Bana ne ya ne olursa olsun. Böyle insanlar vurdum duymazlığın sonucunu yaşıyorlar şu anda.
Doğru, doğru.
Hükümetin her dediğine inandılar.
Ve vurdum duymaz davrandılar. Bir kesim mağdur olurken uzaktan izlediler. Bana ne ya dediler. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın. O kişi mağdur. Ben mi mağdurum sanki deyip o mağduriyeti görmediler.
Doğru.
Başka kesim mağdur oldu. Diğer taraf görmedi. O mağdur oluyor, bu taraf görmüyor. Derken gelinen noktada işçi 22.104 lira, ortalama 25-30 bin lirayla geçimini sağlamaya çalışıyor. Orta direk diye bir şey, bakın orta sınıf. Şu anda yoksulluk sınırı